Konya Milletvekilimiz Hasan Ekici Bey'e hayırlı olsun diyoruz. Hoş geldiniz grubumuza. Sayın Cumhurbaşkanım, Konya'dan katılan iki tane de belediye başkanımız var. Gelecek Partisi'nden. Gelecek Partisi'nden aramıza geldi Hasan Bey. Onu da ifade ediyorum. Tekrar hoş geldiniz. Ee, Konyalı arkadaşlarımız lütfen kalsınlar. İki tane de belediye başkanımız var. Yerel Yönetimler Başkanımız Mustafa Demir Beyefendi ile kürsüye davet.